Merhaba. Bugün hava biraz soğuk ve karlı. Dolayısıyla elektrikli arabalar karda nasıl gider, karda nasıl tüketir? Bununla ilgili birazcık bilgi paylaşmak istedim. Aslında şu an Boğaz Köprüsü bağlantı yolundayım. Girmek üzereyim köprüye. Dolayısıyla buralarda tabii çalışmalar çok yoğun. Yollar temiz. Herhangi bir kar vesaire kalmadı yolda. Ama buraya gelene kadar yollar ciddi denmese de biraz karlıydı. Yine bazı insanlar dörtlülerini yakarak yavaş yavaş seyrediyordu kar lastiği olmalarına rağmen. Tesla Model S, bu araba 4 çeker olan model. Şunu söyleyebilirim ki elektrikli arabalar gerçekten karda bence çok başarılılar. Diferansiyel yardımıyla değil de tekerleklerin arasına yerleşmiş motorlar sayesinde ve ESP'nin desteğiyle çok hızlı bir şekilde patinaja düşen tekerlekteki gücü kesip diğer tekerleğe güç aktarımı yapıyorlar. Dolayısıyla araba eğer birazcık da gaz pedalını, daha doğrusu hızlandırma pedalı diyoruz bu arabada, gaz yok çünkü. Hızlandırma pedalını dikkatli kullanabilirsek eğer, yani zannetmiyorum bir yerlerde kalsın. Evvelki sene yine çok ciddi kar yağışları olmuştu. Birçok arabanın kaldığı yerde ben bu arabayla normal sadece kar lastiği üzerindeki çivili değil vesaire değil. Bununla hiçbir yerde kalmadan çok dik rampaları çıkarak, çok dik rampaları inerek seyahat etmiştim. Dolayısıyla tekrarla söyleyeyim. Herhangi bir dört çeker jipten, otomobilden, yani yakıtlı olanlardan tabii çok daha başarılı bence. Ben bugüne kadarki deneyimlerimden söylüyorum bunu. Mutlaka işte Quattro'dur, 4MATIC'tir, X-Drive'dır veya işte farklı farklı geleneksel 4 çekerdir. Mutlaka bunlar da iyidir. Çoğunu da deneyimledim. İyiler. Ama bundaki kadar hızlı karar mekanizması verebilen başka bir sistem olabildiğini düşünmüyorum. Bundaki derken elektrikli arabalardan bahsediyorum.
Ben çok memnunum yani, onu söyleyeyim. Hatta geçen sene karda vesairede çıkmam gerektiği zamanlarda normal bir BMW Jeep'le, X-Drive bir Jeep'le çıkmadım. Bu arabayla çıktım hep. Herkesin kaldığı yerlerde de hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadan devam ettim. Şimdi hazır bunları anlatmışken bir de kardaki tüketimden bahsedeyim. Kar demeyelim, soğuk diyelim daha doğrusu. Bugün birkaç rotaya gitmeyi planlıyorum. Dolayısıyla %98 yaptım şarjımı. Çünkü soğukta gerçekten çok fazla tüketim yapıyor. Yani şu ana kadar geldiğim rota neredeyse hep yokuş aşağı. Buna rağmen 360'lı rakamlarda. Hatta şöyle, gerçi pil de henüz ısınmadı. Pili ısıtmanın da bir külfeti var bu anlamda ama şuradan değiştirelim, böyle kalsın. Dün yaptığım yolculukta da yine aslında yol bomboş olmasına rağmen sanıyorum 260 gibiydi ortalama tüketim. Yarım saatlik bir yol gittim. Ve her zaman kullandığım bir yoldu. Sıcak havalarda o yolda 140 tüketirken dün soğuk hava sebebiyle 260 tükettim. Bu ne demek? Tamamen iki katına çıkıyor tüketim demek. Bu tabii biraz evinde veya iş yerinde şarj edemeyen insanlar için can sıkıcı. Araba durduğu yerde işte ne kadar enerji harcıyor, bir yerden bir yere gidebilecek miyim vesaire gibi bir sürü endişe oluyor. Bunlar makul endişeler. Tabii deneyimleyip, arabayı tanıyıp ona göre rotalar oluşturmak lazım. Bunu hep söylüyorum. Tabii İstanbul gibi bir şehirde de böyle karlı ya da ne bileyim çok soğuk hava durumları ve rotalar yaşanmıyor. Yani maksimum hadi bir ay diyelim. Onun dışında daha sıcak hava durumları olduğu için bu kadar büyük rahatsızlık çok yaşanmıyor. Ama başka illerde yaşayanlar, daha soğuk yerlerde yaşayanlar mutlaka bunları hesaba katacaklardır.
Şu enerji ekranından bahsetmiştim, tekrar bahsedeyim. Bu şu an turuncu yukarı aşağı inip çıkan grafik benim hızlandırma pedalı, işte yani daha basit tabirle gaz pedalı dediğim pedala basmamla veya ayağımı çekmemle alakalı olarak hareket eden bir gösterge. Bu arabanın anlık ürettiği gücü gösteriyor. Bu arabaların bir kısmında gördüğünüz üzere 200'den sonra çizik var ama gücün kaç olduğunu göstermiyor. Aslında bu arabanın maksimum gücü yanlış hatırlamıyorsam servis bilgisayarında 370 olarak çıkmıştı. Ama burada maksimum 200 gözüküyor. O herhalde yazılımsal bir şey diye düşünüyorum. Çünkü 100D olan modellerde 300 ya da 350 yazanını görmüştüm. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Tekrar kontrol edeceğim onu. Genel olarak kışla ilgili söylemek istediklerim bunlar aslında. Tüketim gerçekten artıyor. Ama performansı çok iyi. Karda, kışta, yağmurda hiç fark etmez. Güvenle, rahatlıkla binebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Geçen sene büyük kar yağdığında bahsettiğim güzergahlar Çamlıca civarları. Bu bölgedeki yer yer kar kalınlığı da gözüküyor zaten. Muhteşem performansını buraya eklemek istedim.